Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on altı ön ödemeler hesap grubunun bir diğer hesabı olan yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabını işleyeceğiz. Şimdi her zaman dediğim gibi Merkez Yönetim Muhasebe Yönetmeliği beş bin on sekiz sayılı kanunun bir nevi muhasebeye dökülmüş halidir. Şimdi beş bin on sekiz sayılı kanunun ön ödeme başlıklı otuz beşinci maddesine baktığımız zaman arkadaşlar, İşte burada avans ve kredilerin verilmesinden bahsediyor, akreditlerden bahsediyor. Bunları anlatmıştık. yüz altmış iş avans ve krediler hesabı, yüz altmış bir personel avanslar hesabı, yüz altmış iki bütçe dışı avanslar hesabı, yüz altmış dört akreditler hesabı. Şimdi yüz altmış beşe geldik. E, dikkat ederseniz bunların her bir maddesi muhasebede ayrı bir hesap şeklinde karşımıza gelmişti. Kastetmek istediğim o. Şimdi arkadaşlar e, bakın burada şey diyor. Her muhtemet Ee, ön ödemelerden harcadığı tutara ilişkin kanıtlayıcı belgeleri, yani burada muhtemette neyi kastediyordu? Harcama yetkilisi muhtemedini. Örnek veriyorum, bir kırtasiye malzemesi alacaksınız veya idareye ait bir aracı tamir ettireceksiniz. Bu harcama yetkilisi muhtemedine belli bir tutar avans ediyorsunuz ve o da gidiyor işlemleri hallediyor. Her muhtemet ön ödemelerden harcadığı tutara ilişkin kanıtlayıcı belgeleri ilgili kanunlarında belirtilmemiş olması halinde, dikkat edin, ilgili kanunlarında belirtilmemiş olması halinde, yani örnek veriyorum, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kendi mevzuatında avansların dört ayda, kredilerin altı ayda kapatılacağı yazılıyorsa onun kendi özel kanunu e, geçerlidir. Yani burada şey kastediyor bir nevi, özel mevzuatındaki hükümler saklı kalmak kaydıyla diyor. Avanslarda bir ay, kredilerde üç ay içerisinde bu kanıtlayıcı belgeleri muhasebe yetkilisine vermek ve artan tutarı iade etmekle yükümlüdür. Ki bizim bundan önceki hesaplarda yaptığımız da buydu. Örnek veriyorum, bin T L personel avansı veriyorduk Antalya'daki eğitim için. Ee, şahıs dokuz yüz T L harcıyordu. yüz T L'sini harcamıyordu. Ne yapıyordu arkadaşlar? Artan tutarı vezneye veya banka hesabına yatırıyordu muhasebe biriminin. Kanıtlayıcı belgelerini nereye verecek arkadaşlar? Dikkat edin, harcama yetkilisine değil, muhasebe yetkilisine verecek ve artan tutarı iade edecek. Eğer süresi içerisinde bu avansları mahsup etmezseniz, avanslar hakkında dikkat edin, sadece avanslar hakkında arkadaşlar, kredilerden bahsetmiyor. altı bin yüz seksen üç sayılı amel alacakların tahsil usulü hakkında kanun hükümleri uygulanır diyor. Burada işte arkadaşlar mahsup döneminden de bahsettiğini göz önüne alırsak, burada size aslında yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılacak avans ve krediler hesabından bahsediyor. Bu maddeden yola çıkarak arkadaşlar, otuz beşinci maddeden yola çıkarak beş bin on sekiz sayılı kanunun kamu gelir ve giderlerinin yılı ve mahsup dönemi başlıklı maddesinde şöyle yazıyor arkadaşlar. Ee, Bakın, kamu gelir ve giderleri tahakkuk ettirdikleri mali yılın hesaplarında gösterilir. Tamam, diyelim ki sizin iki bin yirmi yılı içerisinde e, motorlu taşıtlar vergisi borcunuz doğdu. Bu devlet için bir kamu geliri arkadaşlar. Ne olacak? iki bin yirmi yılı, yirmi yılı muhasebe kayıtlarında gösterilecek. Veya devlet iki bin yirmi yılı içinde bir gider yaptı arkadaşlar. Bu iki bin yirmi yılı kayıtlarında gösterilecek. iki bin yirmi yılında ödenemese bile. Diyor ki arkadaşlar daha sonra kamu hesapları mali yıl hesaplarına göre tutulur. Mali yıl neydi arkadaşlar? Takvim yılıydı. bir Ocak otuz bir Aralık. Diyor ki mali yılın bitimine kadar fiilen yapılmış ödemelerden mahsup edilememiş olanların, işte şimdi yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabından bahsediyor. Mahsup edilememiş olanların ödenekleri saklı tutulmak suretiyle, niye? Çünkü ödenekler yıllık veriliyordu ya. Ödenekleri saklı tutulmak suretiyle mahsup işlemleri mali yılın bitimini izleyen bir ay içerisinde yapılabilir. Yani şu demek istiyor. Diyelim ki otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde mali yıl bitti. Ama bizim hala mahsup edemediğimiz evraklar var. Bunu diyor ki bir ay, mali yılın bitimini izleyen bir ay ne? İşte otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar bunu diyor mahsup edebilirsiniz. Zorunlu hallerde bu süre, bakın zorunlu hallerde diyor, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan dikkat edin, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı veya başka bir bakanlık değil. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından bütçe giderleri için bir ay, bakın bütçe gelirleri vesaire demiyor. Bütçe giderleri için bir ay, diğer işlemlerde ise iki ayı geçmemek üzere. Yani isterse on beş günde uzatabilir. Geçmemek üzere uzatılabilir. İşte bu maddenin, bu fıkranın yer aldığı hesap arkadaşlar yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılacak. Şurada göstereceğim arkadaşlar. on altı ön ödemeler hesap grubunda yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesap. Adı üzerine mahsup dönemine aktarılan. Yani dediğim gibi diyelim ki siz iki bin yirmi yılında bir harcama yapıyorsunuz fakat otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar bunun e, aldığınız avansı kapatamıyorsunuz belli sebeplerden dolayı. Diyorsunuz ki ben bunu iki bin yirmi bir yılı içerisinde kapatabilirim. O zaman mevzuat size ne diyor? Bunu kapatabilmen için diyor e, mahsup işlemlerini diyor mali yılın bitimini izleyen bir ay içerisinde yapacaksın. Yani bir aylık ek bir süre veriyor. Bu süreyi diyor Hazine ve Maliye Bakanlığı eğer uygun görürse bütçe giderleri için bir ay, diğer giderlerde işlemlerde diyor iki ayı geçmemek üzere uzatabilir. Şimdi gelin bunun örneğini, bir örneğini çözeceğim size arkadaşlar. Kafanız e, çok karışmadan, ki çoğunda da hep aynıdır zaten. Diyor ki şimdi bu iki bin on üç yılı muhasebe yetkilisi sertifikası sınav sorusu. Muhtemet A'ya verilen iş avansına ait mahsup belgeleri, yani bir harcama yetkilisi muhtemedine bir iş avansı vermiş. Diyelim git kırtasiye malzemesi al veya aracı tamir ettir vesaire gibi.
E, yıl sonuna kadar muhasebe birimine verilemediğinden dolayı avans ödeneğiyle birlikte mahsup dönemine aktarıl-, aktarılmıştır. Yani diyelim ki biz bunu yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihinde verdik. E, otuz, denildik ya biz bunu otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar ne yapamayacağız? Kapatamayacağız bu avansı. Ne yapalım bunu? Mahsup dönemine devredelim. Ne ile birlikte arkadaşlar? Ödeneği ile birlikte. Aslında mevzuattaki tüm hükümleri buraya koymuş. Doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığınız zaman e, şıklara şöyle bir göz gezdirelim isterseniz. Baktık. Şurada zaten size iş avansı demiş. Burada personel avansı da diyebilirdi. Ama iş, iş avansı demese de şurada harcama yetkilisi muhtemet A'ya deseydi zaten iş avansı olduğunu anlayacaktık. E zaten şıklara baktığımız zaman A şıkkında yüz altmış iki bütçe dışı avans ve krediler hesabı kullanılmış. Soruyla ilgisi yok. Elendi. B şıkkında yüz altmış iş avans ve krediler hesabı var. Bir dursun. C şıkkında yüz altmış iş avans ve krediler hesabı var. Bir dursun. D şıkkında yüz altmış iş avans ve krediler hesabı yok. yüz altmış iki hesap var. Elendi. Geriye bize B ile C şıkkı kaldı. Şimdi gelin doğru cevap B mi C mi bakalım. En baştan bakalım. Biz neyi biliyoruz? Ee, yüz altmış iş avans ve kredileri hesabının hangi durumlarda verileceği burada yazıyor. İşte harcama yetkilisi muhtemetlerine verilen avanslarda veya kredilerde, kamu idarelerinin yurt dışına teşkilatına gönderilen avanslarda, madenin para basımı için darphane döner sermayesi. Dikkat edin, darphane döner sermayesi arkadaşlar. Merkez Bankası değil ve madeni para basımı için veriyoruz. Avanslar ile jandarma muhtemetlerine yiyecek ve yem bedelleri için verilen avanslar ile gemi muhtemetlerine verilen aylık ve diğer giderler için avanslar. Biz bunları verirken nasıl veriyorduk arkadaşlar? Ödeneği olacak ki verelim. Örnek veriyorum. Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü harcama yetkilisi muhtemedine kırtasiye malzemesi için yedi yüz elli T L avans verdiğinde ilk kayıt nasıl olacak? İşte harcama yetkilisi muhtemedine avans verdiğimiz için yüz altmış iş avans ve kredileri hesabını kullanacağız. üç yüz yirmi beş nakit talep ve tahsisler hesabı diyeceğiz. Personelin harcama yetkilisi muhtemedinin hesabını aktaracağız. Ama burada neler söz konusu olarak söz konusu oluyordu? Ö-, ödenek hesapları devreye giriyordu. Neyi biliyoruz biz? dokuz yüz gönderilecek bütçe ödenekler hesabı, dokuz yüz bir bütçe ödenekler hesabı ve dokuz yüz iki bütçe ödenek hareketler hesabı. Yani adında bütçe geçen dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz bir ve dokuz yüz iki hesap sadece idarelerin bu merkez teşkilatlarında e, bütçe hazırlama işlemleriyle uğraşan birim tarafından kullanılabilir. Diyelim ki bütçe şubesi veya bütçe daire başkanlığı. Bunun haricinde örnek veriyorum, e, Hazine ve Maliye Bakanlığı bunun Strateji Geliştirme Başkanlığı yapıyor. Strateji Geliştirme Başkanlığı bunu, bu üç hesabı kullanabiliyor. Yani sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Merkez Saymanlık Müdürlüğü bu üç hesabı kullanabiliyor. Bunun haricinde diyelim ki Strateji Geliştirme Başkanlığı e, kendi ihtiyaçları için veya işte merkez teşkilatından birisi olan e, Teftiş Kurulu Başkanlığı'na veya Muhasebat Genel Müdürlüğü'ne e, ödenek gönderdiğinde bu hesapları kullanıyor. Karşı taraf bu aldığı ödeneği kullandığı zamansa, yani gelen ödeneği kullandığı zaman hangi hesaplarda? dokuz yüz üç kullanılacak ödenekler hesabı, dokuz yüz dört ödenekler hesabı ve dokuz yüz beş ödenekli giderler hesabını kullanarak taşra teşkilatı veya merkez biriminde kendisine ödenek gelerek bu ödeneği işte kırtasiye malzemesi, personel avansı, işte yapım işi, hak ediş ödemesi gibi işlerde kullanıyor. Eğer ki bu gelen ödenekleri mali yılda mahsup edemiyor da mahsup dönemine yani ertesi yıl aktarıyorsa burada hangi hesaplar devreye girecek? Adı üzerinde dokuz yüz altı mahsup dönemine aktarılan kullanılacak ödenekler hesabı, dokuz yüz yedi mahsup dönemine aktarılan ödenekler hesabı. Yani şunu artık biliyoruz. Eğer soruda size burada olduğu gibi mahsup dönemine aktarılmıştır dediği anda ilk aklınıza gelecek hesap şu iki hesap olacak. dokuz yüz altı ve dokuz yüz yedi hesap. Şimdi gelin beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım soruya tekrar geri dönüş yapalım. Örnek veriyorum, Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda yer almayan Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ödenek ilk geldiğinde nasıl bir kayıt yapacak Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü? Kendisine ödenek geliyor. Ödenek geldiği için dokuz yüz üç kullanacak ödenekler hesabına borç, dokuz yüz dört ödenekler hesabına alacak kaydı yapıyoruz yedi yüz elli T L. Yine diyorum bu e, merkez teşkilatında yer alan bir birim olan diyelim ki Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne de ödenek gelseydi, Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü merkez teşkilatında yer alsa bile kendisine ödenek gelen bir birim olduğu için yine bu kaydın aynısını yapacaktı. dokuz yüz üç kullanacak ödenekler hesabına borç, dokuz yüz dört ödenekler hesabına alacak. Sakın kafanıza şöyle bir yanlış algı oluşmasın. Hani dokuz yüz üç ve dokuz yüz dört hesapları sadece e, taşra teşkilatındaki birimler kullanır gibi bir algı sakın ha sakın oluşmasın. Tekrar ediyorum. Merkez teşkilatı birimden olan değil, Teftiş Kurulu Başkanlığı, Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü gibi birimlere ödenek geldiğinde de yine bu hesaplar kullanılıyor. Devam ediyoruz. Diyelim ki burada e, iş avansı verdik soruda olduğu gibi ve yıl sonuna kadar kapatılamadı, dendi ki mahsup dönemine aktardık biz bunu. Şimdi biz normalde hangi hesabı kullanarak verdik? yüz altmış iş avans ve kredileri hesabını kullanarak verdik ilk başta. Şuradaki kayıttan bahsediyorum size. Şu en baştaki vardı ya, burada yüz altmış iş avans ve kredileri hesabını kullanarak verdik. Diyelim ki biz bunu yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihine verdik ama dendi ki biz bunu otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar kapatamayacağız. O zaman ne oluyor bu avansı? Mahsup dönemine, yani iki bin yirmi bir yılına devredeceğiz. Nasıl devrettik? yüz altmış iş avans ve kredileri hesabını bu sefer alacağından çalıştırdık, kapattık. Hangi hesabı borcundan çalıştıracağız bu sefer? yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabını borcundan çalıştırdık.
Mevzuat bize ne diyordu beş bin on sekiz? E, bütçeler yıllıktır. Ödenek kullanılmayan ödenekler yıl sonunda tenkis edilir. Yani iptal edilir. E biz burada ne yaptık? Mahsup dönemini aktardığımız için bu ödeneği de ertesi yıla ne yapacağız? Devredeceğiz. O yüzden ilk önce şurada ödenek geldiğinde Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ne yapmıştı? dokuz yüz üç kullanılacak ödenekler hesabına borç, dokuz yüz dört ödenekler hesabını alacak kaydı yapmıştı. Bunu tam tersi kayıt yapacağım. dokuz yüz dört ödenekler hesabına borç, dokuz yüz üç kullanılacak ödenekler hesabını alacak diyerekten kapatacağım. Tenkis etti bir şekilde. Bir nevi aslında tenkis etti. Ama bunu ne yaptı? Ertesi yıla devretti. Ertesi yıla devretmem için nasıl bir kayıt yapmam gerek? İşte bu dokuz yüz altı mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler, e, burada yanlış yazdım kusura bakmayın. Mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabına borç, dokuz yüz yedi mahsup dönemine aktarılan avans, e, şurada hemen dokuz yüz altı mahsup dönemine aktarılarak kullanılacak ödenekler hesabına borç, dokuz yüz yedi mahsup dönemine aktarılacak ödenekler hesabına da alacak kaydı dedik. Bu işte bizim mahsup dönemine aktarılan bir avansın veya kredinin yıl sonunda yani otuz bir Aralık'ta yapılacak kaydı. Peki diyelim ki biz bunu iki bin yirmi tarihinde, otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde ertesi yıla devrettik veya otuz Aralık iki bin yirmi tarihinde ertesi yıla devrettik ve ertesi yıl bu e, yapılan şu Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından alınan e, avans iş için kullanıldı ve kanıtlayıcı belgeleri muhasebe birimine verildi. O zaman ne yapılacak? Diyelim ki on iki Ocak iki bin yirmi tarihinde harcama yetkilisi mutemedi aldığı yedi yüz elli T L'lik avansın hepsini harcadığına dair muhasebe evraklarını Kuşadası Muhasebe Müdürlüğü'ne verdi. Ne yapacağız şimdi? Bu avansı kapatacağız. Eğer bu avansı biz geçen sene kapatsaydık nasıl kapatırdık? Diyelim ki burada bir kırtasiye malzemesi alındığını farz ediyoruz. Eğer bunu ilgili olduğu yılda yani iki bin yirmi yılında bunu kapatsaydı yüz elli ilk, ilk madde ve malzeme hesabına borç, yüz altmış iş avans ve krediler hesabını alacak diyecektik. Daha sonra da ne yapacaktık burada? sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabına borç, sekiz yüz otuz beş gider yansıtma hesabını alacak. Gelen ödeneği, şurada kendisine gelen ödeneği, burada ilk kendisine ödenek geldiğinde böyle bir kayıt yapıyordu. dokuz yüz üç kullanılacak ödenekler hesabına borç, dokuz yüz dört ödenekler hesabını alacak. Eğer kendisine gelen ödeneği ilgili yılda yani iki bin yirmi yılı içinde kullansaydı nasıl bir kayıt yapacaktı? Tekrar ödenek hesaplarını hatırlayalım şurada. Kullandığı zaman bu sefer dokuz yüz beş, bakın burada dokuz yüz beş ödenekli giderler hesabına borç, dokuz yüz üç kullanılacak ödenekler hesabını alacak kaydı yaparak da muhasebe kaydını tamamlayacaktı. Fakat burada ertesi yılda bunu yaptığı için yani iki bin yirmi bir yılında bu hesapları kapattığı için bu sefer ee, ne yaptı arkadaşlar? yüz elli ilk madde malzeme hesabına borç dedi. Bir varlık malzemesi aldığını farz ediyoruz. Kırtasiye malzemesi gibi.
Ee, yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabını alacak dedi, kapattı. Diğer taraftan bunu artık dokuz yüz beş ve dokuz yüz üç hesapları kullanamaz. Çünkü bir önceki yıl ne yaptı arkadaşlar? Kendisine gelen ödeneği dokuz yüz altıya borç, dokuz yüz yediye alacak diyerekten ertesi yılı devretti. Benim bu dokuz yüz yediyi artık ne yapmam gerek? Kapatmam gerek. O yüzden bu sefer dokuz yüz yedi mahsup dönemine aktarılan ödenekler hesabına borç, dokuz yüz yedi mahsup dönemine aktarılarak kullanacak ödenekler hesabını alacak kaydı diyerekten ödenekle de bunu ilişkilendirdim. Yani dokuz yüz beşe borç, dokuz yüz üçe alacak kaydı yerine dokuz yüz yediye borç, dokuz yüz altıya alacak kaydı yaptık. Diğer taraftan bakın burada ilk defa kullandığımız bu sefer sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabımız borcundan çalıştırıyorduk ya. Bu sefer onun yerine sekiz yüz otuz dört geçen yıl bütçe mahsupları hesabına borç, sekiz yüz otuz beş gider yansıtma hesabını alacak dedik. Neden sekiz yüz otuz dört geçen yıl bütçe mahsupları hesabını kullandık? Sebebi şu. Şimdi Merkez Yönetim Muhasebe Yönetmeliği bakın burada uzun uzun açıklamış. sekiz yüz otuz dört geçen yıl bütçe mahsupları hesabını kullanış şeklini şöyle demiş. Mahsup dönemine aktarılan ön ödemelerden, yani ertesi yıla aktarılan ön, ön ödemelerden bütçe giderlerine izlen, bütçe giderine dönüşenlerin izlenmesi için kullanılır. Tamam. Mali yıl içinde kamu görevlilerine veya harcama yetkilisi mutemetlerine bütçedeki ödeneğine dayanılarak verilen avanslar ile açılan kredilere ait mal teslim edildiği veya hizmet o yıl sonuna kadar yapıldığı halde herhangi bir nedenle mahsup belgeleri yılı geçtikten sonra, dikkat edin. Yani iki bin yirmi yılı içinde biz malı alıyoruz, hizmeti alıyoruz fakat bir sebepten dolayı kanıtlayıcı belgelerini muhasebe birimine teslim edemiyoruz. Diyor ki herhangi bir nedenle mahsup belgeleri yılı geçtikten sonra verilenler veya mahsup belgeleri yılı içinde verildiği halde muhasebe birimlerince inceleme işinin sona ermemesi dolayısıyla, mesela otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde Kuşadası Mal Müdürlüğü hesaplarını kapatacak. E siz gelip de, e, otuz bir Aralık öğleden sonra saat dörtte muhasebe birimine bu evrakları verirseniz muhasebe birimi kapatamayacak olarak. E, muhasebe birimlerince inceleme işinin sona ermemesi dolayısıyla mahsup dönemine aktarılmış olan tutarlar muhasebe birimlerince geçen yıl bütçe mahsupları hesabına, yani sekiz yüz otuz dört geçen yıl bütçe hesapları, bütçe mahsupları hesabına kaydedilmek suretiyle mahsup dönemi sonuna kadar kapatılır ve geçen yıla ait bütçeye ilgili bütçe tertibiyle ilişkilendirilir. İşte bu geçen yıla ait bütçeye ilgili bütçe tertibini neyle ilişkilendirdik arkadaşlar? dokuz yüz yedi ve dokuz yüz altı hesapla ilişkilendirdik. Deniliyor ki söz konusu tutarlar mahsup döneminin sonunda ilgili yıl bütçe giderleri içinde raporlanır. Mahsup dönemini izleyen ayın ilk iş gününde, bakın mahsup dönemini izleyen ayın ilk iş gününde hesabın borç bakiyesi, yani sekiz yüz otuz dördün borç bakiyesi, burada borçtan çalıştırdık ya arkadaşlar. Ee, sekiz yüz otuz dört geçen yıl bütçe mahsupları hesabını alacak, sekiz yüz otuz beş gider yansıtma hesabına borç kaydedilir diyor. Burada anlatmak istediğim şu arkadaşlar.
Biz bunu bakın ne yaptık? Ertesi yılda kapattık. Yani iki bin yirmi yılındaki bir avansı diyelim ki iki bin yirmi bir yılına kapattık. Şimdi iki bin yirmi yılının bütçesi artık geçti. Geçtiği için arkadaşlar ben buraya eğer sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabı yazsaydım ben neyle ilişkilendirecektim? Sanki bu alınan kırtasiye malzemesi iki bin yirmi bir yılının bütçesinden alınmış gibi gösterecektim. Bunu alınan yedi yüz elli T L'lik kırtasiye malzemesini cari yılda, yani içinde bulunan yılda değil de bir önceki yılın ödeneğiyle alındığını göstermek için adı üzerinde sekiz yüz otuz dört geçen yıl bütçe mahsupları hesabını kullandım. sekiz yüz otuz bütçe giderleri hesabı yerine. Bu sekiz yüz otuz dördü benim ne yapmam gerek arkadaşlar? Bu borç bakiyesini de daha sonra kapatmam gerek. Bunu da nasıl kapatacağım? Bu sefer sekiz yüz otuz beş, yani izleyen ayın ilk üç gününde sekiz yüz otuz beş gider yansıtma hesabına borç, sekiz yüz otuz dört geçen yıl bütçe mahsupları hesabını alacak diyerekten yedi yüz elli T L'yi de kapatacağım. Böylelikle içinde bulunduğumuz yılın içerisinde arkadaşlar sekiz yüz otuz dördü ilk nereden çalışmıştım? Borcundan. Burada nereden çalıştırdım? Alacağından. Karşılıklı birbirini götür ne yaptım? Götürdüm ve sildim. Burada sekiz yüz otuz beşi ilk nereden çalıştırmıştım? Alacağından. Daha sonra bu sekiz yüz otuz dördü kapatırken nereden kullandım arkadaşlar? Borcundan. Dikkat ederseniz bunlar da birbirini götürdü. Biri alacağından, biri borcundan çalıştı. Bu da birbirini götürdü. Böylelikle de cari, yani içinde bulunan iki bin yirmi bir yılı içerisinin raporlarında ne sekiz yüz otuz dördü bakiye verirken gördük ne de sekiz yüz otuz beşi bakiye verirken gördük. Bu yüzden doğru cevabımız bu soruda doğru cevabımız şimdi göreceğiniz üzere Bursa B şıkkı. Eğer size dediğim gibi bu yüz altmış beş e, mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabın yani tek kullanımda olasılık budur. Size eğer iş avansı derlerse burada yüz altmış iş avansı ve krediler hesabını kullanacaksınız. Personel avansı ile ilgili bir şey derse, işte personel Antalya eğitimi gönderildi, geçici görev yolluğu verildi falan. Bu sefer yüz altmış hesap yerine yüz altmış personel avansı hesabını kullanacaksınız. Ama şu geri kalan kayıtlar birbirinin aynısı olacak. Burada size şunu da söyleyeyim. Bu iki bin on üç yılı muhasebe yetkilisi sınav sorusu. Burada size kolaylık olsun diye hesapların numaraları verilmiş. dokuz yüz dört denmiş, dokuz yüz üç denmiş. Bazı arkadaşlar çalışırken ben de kullanıyorum. Kusura bakmayın. dokuz yüz dörde borç, dokuz yüz üçe alacak diye kullanıyor. Sakın ha sakın böyle ezberlemeyin. Siz hesapların birebir adıyla ezberleyin. dokuz yüz dört ödenekler hesabına borç, dokuz yüz üç kullanılacak ödenekler hesabını alacak diyerekten ezberleyin. Mantığınızı tutturun. Çünkü bu soru size sınavda daha zor hale getirilmek istenirse şu dokuz yüz dörtler, dokuz yüz üçler size verilmiyor.
Mesela şu B şıkkına geliyor, aynı şeyi A şıkkına da koyuyor. Şu dokuz yüz altı ile dokuz yüz yedinin yerini değiştiriyor. Ve adayların ne yapıyor? Kafasını karıştırıp soruyu çok daha zor bir hale getiriyor. yüz altmış beş hesabın dediğim gibi arkadaşlar tek kullanıldığı olasılık budur. İşte yıl sonunda eğer mahsup dönemine aktarma kaydını soruyorsa budur. Şu e, kayıtları yapacaksınız. E, mahsup dönemini aktardıktan sonra ertesi yıl, yani mahsup dönemini bunu kapatıyorsanız kapatırken de şu kaydı kullanacaksınız. Bu sefer işte eğer bir varlık aldıysanız işte ilgili varlık hesabına, mesela burada yüz elli yedi madde malzeme hesabını kullandık. Eğer bina aldıysanız iki yüz elli iki binalar hesabına, eğer bilanço hesabıyla ilişkilendirilemeyecek bir gider yaptıysanız altı yüz otuz giderler hesabına borç diyeceksiniz. yüz altmış beş mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabını alacak. dokuz yüz yediye borç, dokuz yüz altıya alacak. sekiz yüz otuz dörde borç, sekiz yüz otuz beşe alacak diyeceksiniz. Daha sonra bu sekiz yüz otuz dördü kapatırken arkadaşlar ertesi ayın ilk üç gününde sekiz yüz otuz beş gider yansıtma hesabına borç, sekiz yüz otuz dört geçen yıl mahsuplar hesabını alacak diyerekten kaydınızı tamamlayacak, tamamlayacaksınız. Benim yüz altmış beş e, hesapla ilgili mahsup dönemine aktarılan avans ve krediler hesabı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler dilerim.